Matbaanın icadı ve kullanımının yaygınlaşmasıyla aşağıdakilerden hangisi arasında doğrudan bir ilişki yoktur? Rönesans'ın doğması ve gelişmesi, tabii ki arkadaşlar Rönesans edebiyat, bilim, sanat alanlarındaki yeniliklerdir. Elbette matbaayla doğrudan bir ilişkisi mevcuttur arkadaşlar. Reform hareketlerinin yaygınlaşması, reform da aslında dini alandaki yeniliklerdir ve örneğin din kitaplarının arkadaşlar basılmasıyla birlikte, çoğaltılmasıyla birlikte reform hareketleri yaygınlaşacaktır. Matbaayla elbette ilgisi vardır. Okur yazar oranının artması tabii ki arkadaşlar ilgisi olacaktır. Merkeziyetçi devlet anlayışının güçlenmesi. Bunun arkadaşlar matbaayla bir alakası yok aslında. Skolastik düşüncenin önem kaybetmesi, yani kiliseye bağlı düşüncenin önem kaybetmesi tabii ki arkadaşlar matbaayla birlikte basılan din kitaplarıyla birlikte skolastik düşünce aslında önemini kaybedecek. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olmalıdır. Skolastik düşünceyi yıkarak yerine pozitif düşünceyi getiren hümanizma hareketlerinin İtalya'da başlamasında durumlarından hangileri etkili olmuştur? Öncülerimize bakalım arkadaşlar. Siyasi birliğin olmayışı, yani merkezi otoritenin zayıf olması arkadaşlar. Bu tabii ki insanları pozitif bilime yöneltir ve aslında dine olan güven zayıflar arkadaşlar. Zaten skolastik düşünce dediğimiz şey kilise ne derse doğru kabul eden düşünce sistemidir. E, bunun yıkılmasından bahsediyor bize. O zaman birinci öncüle ulaşabiliriz. Kültürel etkileşime açık bir coğrafyada bulunması. Tabii ki arkadaşlar kültürel etkileşimle birlikte diğer devletlerdeki gelişmelerden de haberdar olacaklardır. Hristiyan aleminin dini merkezinin burada yer alması. Arkadaşlar bu düşünce zaten yıkılıyor. Yani aslında kilisenin önemi kaybediliyor. Bu yüzden de pozitif düşünce ortaya çıkabilir, değil mi? Dini merkez buradaysa bu durumda etkili olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız bir, iki ve üç, yani E şıkkı olmalıdır. Reform hareketleri ile ortaya çıkan gelişmelerinden hangileri inanç özgürlüğünü kolaylaştırıcı bir etkiye sahip değildir? Hemen öncülerimize bakalım arkadaşlar. Eğitimin kilisenin kontrolünden çıkarılması. Tabii ki arkadaşlar bakın illa kilise ne derse o olmayacak artık. O zaman inanç özgürlüğünü kolaylaştırır bu durum. Avrupa'da mezhep birliğinin bozulması. Evet arkadaşlar, baskıyla herhangi bir mezhep artık etkin değil. Demek ki inanç özgürlüğü ortaya çıkmaya başlayacaktır diyebiliriz. Augsburg Antlaşması ile halkın bağlı bulunduğu hükümdar ve prensin kabul ettiği mezhebe girmeye zorlanması. Arkadaşlar bu inanç özgürlüğünü kolaylaştırır mı, zorlaştırır mı? Elbette zorlaştırır. Çünkü zorla bir mezhebe sahip etmeye çalışıyorlar insanları. O yüzden arkadaşlar değildir dediği için doğru cevabımız yalnız üç, yani C şıkkı olmalıdır.
Bu durum Avrupa'da gelişmelerinden hangilerini ortaya çıkarmıştır? Haçlı seferleri sonucunda derebeylerin çoğu ülkelerine geri dönememiştir. Dönenler ise maddi güçleri kalmadığından topraklarını, nüfuzlarını ve ordularını kaybetmişlerdir. Hemen öncüllerimize bakalım arkadaşlar. Siyasi yapının değişmesi. Bakın önceden arkadaşlar derebeyler etkinmiş ve derebeylik sistemi artık ortadan kalkmaya başlıyor. Bu siyasi yapıyı değiştirmez mi? Tabii ki değiştirir arkadaşlar. Sınıf ayrımının engellenmesi. Arkadaşlar derebeyliğin ortadan kalkmasıyla sınıf ayrımının ortadan kalkacağını söylememiz mümkün değildir. Ekonomik kalkınmanın hızlanması. Arkadaşlar böyle bir durumdan da bahsetmemiz mümkün değil. Bu sebeplerle sadece bire ulaşabiliyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi aydınlanma dönemi düşünürlerinin savundukları görüşlerden biri değildir? Kilisenin etkisini azaltmak. Elbette arkadaşlar kilise baskısından kurtulmak istiyorlar. Bilim ve teknolojiyi geliştirmek. Arkadaşlar bilim ve teknolojiyi zaten aydınlanma döneminde görmeliyiz değil mi? Tabii ki görmeliyiz. Dogmatik felsefeyi güçlendirmek. Arkadaşlar dogmatik dediğimiz şey değiştirilemeyen fikirlerdir. Yani aydınlanma döneminde böyle bir şeyden bahsetmemiz mümkün olabilir mi? İnsanların fikirleri değişebilir değil mi? O zaman bu olmaz arkadaşlar. Parlamenter demokrasiyi yaygınlaştırmak tabii ki olur arkadaşlar. Demokratik hareketler ön plana çıkar. Mutlakiyet esaslı yönetimlere son vermek elbette etkili olur arkadaşlar. Yani tek kişili yönetimlere artık son verecekler. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi Lale Devri'nin özelliklerinden biridir? Osmanlı Devleti'nde bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması ile başlayıp bin yedi yüz otuz Patrona Halil İsyanı ile sona eren döneme Lale Devri denir. Şıklarımıza bakalım arkadaşlar. Avrupa başkentlerine geçici elçilikler açılması. Evet arkadaşlar, bu Lale Devri'nde gerçekleşmiş bir özelliktir. Karantina usulünün uygulamaya konulması. Arkadaşlar karantina usulü kolera salgınıyla birlikte ikinci Mahmut zamanında ortaya çıkıyor. ikinci Mahmut aramıyoruz biz. Kimi arıyoruz? üçüncü Ahmet dönemini arıyoruz arkadaşlar. Zaten A şıkkı da cevabımız. İlköğretimin zorunlu hale getirilmesi yine ikinci Mahmut zamanıdır arkadaşlar. Milliyetçi isyanlarla mücadele edilmesi hem ikinci Mahmut hem üçüncü Selim zamanlarında var arkadaşlar. Nizam-ı Cedid ordusunun kurulması ise üçüncü Selim dönemidir. Ama Lale Devri hangi padişah demiştik? üçüncü Ahmet demiştik. Doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır.